Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine sorunuzu cevaplıyoruz. Ee, öncelikle böyle sorular geldiği için memnun oluyoruz biz de. Çünkü insanlar gerçekten merak ettiklerini öğrenmek için yazıyorlar. Bu da güzel bir şey. En azından bilgilenelim. Arkadaşlar, bugün sizle konuşacağımız konu bir cin insanı öldürebilir mi? Şimdi çok nadirdir ama e, sağlam, yani güçlü yetkin cinler vardır ve insanı gerçekten zarar verebilir. Hatta öldürebilir ama çok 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 düşük bir ihtimaldir ve nadirdir. Bilginiz olsun. Çünkü bu sefer böyle deyince her ölümü de cinlerden bilmemek lazım. Çünkü biliyorsunuz öyle bir güruh var. Ee, sağlam cin kabileleri vardır arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, bir marit e, bu noktada size ciddi anlamda zarar verir ve canınızı da acıtabilir. Ama mesela hani bu şu demek değil, cinler bize onu yapar bunu yapar diyoruz ama bu tamamen savunmasız olursak ki kısım. Çünkü biz ehl-i sünnet itikad üzerine devam ettiğimiz için Allah'ın izniyle hiçbir canlı bize sıkıntı veremez. Neden? Çünkü biz yolumuz daima Allah yolu ve bizim her zaman kıblemiz Kabe. O yüzden kitabımızda Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla bu tür manevi sıkıntılarımız olduğunu hissettiğimizde direkt zaten biz bir önce besmele çekip daha sonrasında da koruma ayetlerini okuduğumuzda Allah'ın izniyle hiçbir ifrit ya da marit ya da işte kafir cin, adını siz koyun, size Allah'ın izniyle bir zarar veremez. Çünkü her şeyden üstün olan Allah ve Allah'ın kelamıdır arkadaşlar. O yüzden hani bu sadece bilgilendirme amaçlı çekilen bir videodur. Sadece bilgi amaçlı bunu söylüyoruz. Bu hani bunda korkulacak bir şey yok. Biliyorsunuz zaten bunu söylememe gerek yok. Her videomda da söylüyorum. İnsanoğlu cinlerden üstündür. Yaratılanların en üstünü insanoğludur. O yüzden bu tür şeyleri kendinize sıkıntı etmeyin. Geçenlerde bir sosyal medya platformunda arkadaşım biri bir de şey demişti. Onu da buradan cevaplandırmış olayım. Hani sürekli çünkü kısa kısa video da olsun istemiyorum. E, cinler ameliyat edebilir mi insanı diye bir soru yöneltmişti. E, tabii ki şifacı cinler insanları ameliyat edebilir ama tabii bunun arka planında o kişinin yapısı açık mı, yapısı elverişli mi? Bunun için manevi izin, biliyorsunuz diğer planda hep işler manevi izinle ilerliyor. Manevi izin verilir mi? Verilirse bu kişiye iyi gelir mi? Hep bunların birçok faktörü vardır. Yani eğer o kişi için faydalı olacaksa ve manevi izin verildiyse cinler bir insanı ameliyat edebilir. Ameliyat edebildikleri gibi bir de şöyle bir sıkıntı aslında demeyeyim de, yani şöyle bir kendi doğaları gereği bir olay da var.
Cinler insanlara yardım etmeye çalışır. Müslüman kısmından bahsediyorum. Kafir ve gayrimüslimlerden bahsetmiyorum kesinlikle. İnsanlara yardım etmeye çalışır ama aynı zamanda cinler kendileri de biliyorsunuz insanlar gibi doğur, yaşar ve ölür. Dolayısıyla kendileri de aslında hastalanır. Kendileri de hastalık çeker. Bu noktada kendileri de hastalıktan vefat da edebilir. İnsanlardan hiçbir farkı yoktur yaşayış biçimi olarak. O yüzden hani bazen çünkü soruyorlar işte cinler nasıldır gibisinden. O yüzden bunu da ekstra eklemek istedim. Yani kısacası cinler de hastalanır ama yeri gelir cinler insanları da tedavi etmek için yardımcı olmaya çalışırlar. Bu noktada da Müslüman cinlerden Allah razı olsun diyelim. E, çünkü e, kafire karşı, şeytana karşı bizim yanımızda oluyorlar ve bize destek veriyorlar. Bilsek de bilmesek de bu hakikat böyle yani. Bilginiz olsun. Yani kısaca toparlayalım arkadaşlar. Çok da başınızı şişirmek istemiyorum. Bir cin bir insana zarar verebilir ama bir insan da bir cana, bir cine de zarar verebilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Nasıl onlar bir insana zarar veriyorsa cinlerden ziyade insanlar da cinlere farkında olmadan istemeden de zarar verebiliyor. Bundan dolayı da sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden hani bu tarz sıkıntılar yaşamamak için sürekli besmele çekelim diyoruz. Sürekli manevi okuma yapalım diyoruz. Sürekli geceleri kaynar su dökmeyelim ya da bir yere kaynar su dökerken besmele çekelim. Bir ateş yakarken, söndürürken besmele çekelim, küle basmayalım. Bunların sebebi nedir genel olarak? Bir cin varsa orada, oradaki cine zarar vermemektir. Çünkü neden? Bu sefer siz o cine zarar verdiğinizde o cin de gelip size zarar vermek isteyecek. Ya da siz oradaki bir cine zarar verdiğiniz, o cinin ailesinden bir kişi gelecek, sizinle uğraşacak. Bu tür sıkıntılar yaşamamak için de her zaman besmeleyi ağzımızdan eksik etmeyeceğiz. Biz cinlere zarar vermeyelim, cinler de bize zarar vermesin. Ama tabii ki Allah yolunda itikat üzeri devam etmeye özen gösterelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine merak ettikleriniz olursa sormaya devam edin. Yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.